Sevgili futbol severler merhabalar. Bugün e, iki değerli konuğumuz e, Mehmet Ayan ve e, Murat Çelik'le birlikteyiz. Süper Lig'in bir değerlendirmesini yapacağız. E, Mehmet Ayan, Mehmet abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Murat Hocam hoş geldin. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun.
E, şimdi hızlı bir giriş yapayım istersen Mehmet abi. Şimdi e, dört büyüklerin içinde olduğu bir e, Süper Lig yarışı var biliyorsun. Hatta e, yani e, çoğunlukla bu sürece kadar Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş arasında e, devam etmiş ama şu süreç itibariyle Trabzonspor'un da içinde bulunduğu bir lig yarışı var. Bu lig yarışını nasıl değerlendirirsin? Sence ligin tepesinde sene sonunda, e, lig sonunda ligin tepesinde kim olur? Bunu tahmin etmek şu an kolay mı?
Galatasaray ve Beşiktaş önde görünüyor. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasının öncesinde bu kaydı yaptığımız için o maçın sonucunu yani bilemiyorum. Beraberlik olduğu takdirde Galatasaray ve Beşiktaş'ın şeyleri artar, güçleri ve şansları artar gibi düşünüyorum. Ama e, sanki Galatasaray devre arası transferlerle bir iki adım öne çıkmış vaziyette. Yani Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yarış yapsa bile Galatasaray sanki yüzde yirmi altı önde diğerlerine göre. Ama Trabzon Fenerbahçe karşılaşması berabere biterse Beşiktaş ve Galatasaray'ın e, şansı bir tık daha artacak gibi geliyor bana.
Anladım, anladım.
Peki Mehmet abi, bu şampiyonluk yarışındaki takımlar arasında şampiyonluk hedefine uygun olarak futbol oynayan takım şu anki görüşlerinize göre hangi takımdır?
Ya Beşiktaş çok önde oyun olarak ama kadro gücü olarak Beşiktaş e, bir iki tane oyuncunun sırtında, Galatasaray kadro gücü olarak daha güçlü bir yerde. O yüzden bir tık sanki e, futbol e, olarak Beşiktaş, kadro olarak Galatasaray diyorum an itibariyle.
E, burada
Galatasaray iki maçtır, üç maçtır çok harika oynamıyor.
şunu söyleyebilir miyim? Şimdi burada kadro olarak Galatasaray dedik ya abi. Yani e, Fenerbahçe'nin kadro olarak baktığımızda Galatasaray'dan yani kadronun yani o kağıt üzerinde baktığımız dediğimiz tabirle.
Ya uzatmayalım, kimya meselesi.
Hı hı.
Galatasaray'da Etebo, Donk ve e, Taylan'ın oynayabileceği bir merkez orta sahada altı numara pozisyonda.
Hı hı.
Fenerbahçe'de sadece Gustavo var ve sakatlanınca görüyoruz. Beşiktaş'ta aynı pozisyonda Josef, Necip, Atiba, hatta sıkarsan Dorukhan bile var. Dolayısıyla oradaki temel konu Trabzon'da işte Flavio, e, sıkışırsan Ahmet, e, Kamil Ahmet Çörekçi, tabii ki Berat, e, hatta e, Hüseyin'i, bir sürü oyuncu var orada. Ama e, kadro planlaması olarak Fenerbahçe bunların arasında dördüncü sıraya gelmiş vaziyette.
Anladım.
Planlama olarak, kadro kalitesi demiyorum.
Anladım. E, şimdi e, az önce buna değinir bir yorum yaptınız ama ben e, tekrardan detaylı en azından bir yorumunuzu alayım. Şimdi ara transfer döneminde birçok takım transfer yaptı. Bu yaptığı transferlerden en çok verim alan, yani ikinci yarıya birinci yarıya göre daha e, hazır devam eden takım sizce hangisi?
Kesinlikle e, ve kesinlikle Galatasaray. Yani bugün bir Mustafa Muhammed ki onu, ya Mustafa Muhammed'i bile kenarda bıraksan ara transferde gerek Onyekuru'dan gerek Yedlin'den e, Halil'i daha göremedik. E, çok değerli katkılar aldı Galatasaray yani. Sadece Onyekuru ve Yedlin, Mustafa Muhammed çünkü ekstra bir şey çıktı. Onu zaten saymıyorum bile yani.
Hı hı.
E, ki daha bu takıma gelmemiş e, Falcao. Daha gelmedi Falcao yani.
Peki gelecek mi sizce?
Gelmez belki de ama Falcao var senin elinde. Yani Galatasaray on birinde saymadığın bir adam dünyanın en önemli golcülerinden bir tanesi ve tamam yaşı seksen altı doğumlu otuz beş olabilir ama hala iyi bir Falcao. O meşhur deyimle diri bir Falcao.
Hı
Ee, yani mesela Galatasaray şimdi kadro çeşitliliği zenginliğine bakar mısın? Etebo bile transfer gibi haline geldi. Transfer haline dönüştü. Çünkü Etebo'nun orada oynaması demek Taylan'ı istiyorsan yandan sekiz numara kullan, e, Donk'u dinlendir.
hı.
E, Donk dediğin adam savunmada Luyindama ya da Marcao'yu dinlendirebiliyor falan. Yani o kadar büyük bir kadro zenginliği söz konusu oldu ki iki üç oyuncuyla hoca takımın dünyasını değiştirdi. Gedson Fernandes şu ana kadar yok bir de yani. Daha Gedson'u da hiç görmedik daha. Bir de Gedson gelse, yani bir de o gelse e, yani o yüzden devre arası transfer kaldık.
Evet, onun bir performans düşüklüğü gördük onda bir de.
Şimdi bir yandan da Erzurum maçının e, özetleri var. Kaldık Galatasaray o kadronun hakkını verecek bir oyun oynamıyor. Skor alıyor. Fatih Hoca'nın huyudur. Çok iyi skor alır. Ama o kadronun gerçek derinliğine e, hepimizi gark eden ve oyun keyfi veren bir oyun oynamıyor yani.
Peki e, bu devre arası transfer e, sezonuyla alakalı. Şimdi Trabzonspor'un da e, biliyorsun abi Bakasetas, e, Yunus Mallı, Berat gibi e, transferleri var. E, peki bu trans, e, Trabzonspor'u şu an mevcut konumunda e, basamak attıran bu e, devre arasında yaptığı transferler mi? Yoksa Abdullah Avcı'nın sistemi oturdu mu artık? Yoksa o transferler mi?
Oyun oyun. Hoca geldiği iki maçı hatırla. Erzurum Ankara Gücü.
Hı hı.
Felaket oyun. Oyun yok. Hoca oyunu inşa etti, etti, etti devre arasında. Sonra Bakasetas geldi. Sonra e, Berat'la beraber Bakasetas Berat ikilisi geldi. Yunus'u şu anda saymıyorum şimdi. O zaman e, bunu sadece Bakasetas'la Berat'ın geldiği takımın değişi hayır. Canini de transfer. Hayır. Hüseyin bile transfer. Geldi iki üç maç sağ bek oynadı. Yani e, Hugo'yla Edgar Ié'nin performansı değişti. Yani dolayısıyla Trabzonspor'u iki adam geldi değişti. Hayır efendim. Trabzonspor'un oyunu değişti. Çünkü Trabzonspor e, Trabzon Büyükşehir Belediyespor'dan Trabzonspor'a dönüştü. Medipol Trabzonspor'a geldi.
Anladım, anladım.
Yani orada Abdullah Hoca'nın yaptığı, Başakşehir'de yaptığı neredeyse dört beş yıllık bir e, inşaatı Abdullah Hoca yedi sekiz ayda yapabildi.
Teşekkür ediyorum. Şunu da bu arada sormak istiyorum. Şimdi e, Abdullah Hoca daha öncesinde Beşiktaş'taydı. Yani Beşiktaş'ta olmayıp da Trabzonspor'da olan ne oldu? Yani Trabzonspor'da ekstra ne sunuldu Abdullah Hoca'ya?
Oyuncuların sportif kimliği, karakteri. Beşiktaş'ta sportif kimliği ve karakteri e, farklı oyuncularla oynadı. Trabzon'da farklı oyuncularla oynadı. Bu kadar.
Farklı derken abi biraz açabilir misin rica etsem?
Yani Abdullah Hoca'ya çok uymuyordu Beşiktaşlı oyuncular.
Hı, sistem açısından mı, karakter açısından mı?
Abdullah Hoca He?
Sistem açısından mı, karakter açısından mı?
Sportif e, sistem açısından, sportif karakter açısından. Yani o uyumadı.
Hı.
Abdullah Hoca uyuşmadılar yani.
Anladım, anladım.
Ee, abi ben bir şey daha soracağım hemen o Falcao Mustafa Muhammed kısmı ile alakalı. Diyelim ki şimdi mesela haftaya Falcao tamamen hazır. Ee, Fatih Terim olsanız Falcao'yu mu yazarsınız, Mustafa Muhammed'i mi yazarsınız, yoksa olur da ikisini mi yazarsınız?
Sokağa çıkamaz. Sokağa çıkamaz. Sokağa çıkamaz. Değil Fatih Terim, sümme haşa Allah'ı getirsen sokağa çıkamaz orada.
O kadar diyorsunuz ya.
Yani bu olabilir mi yani Fatih Hoca e, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük teknik direktörü. Yani böyle bir iklimde yani Muhammed otursun, Falcao oynasın. Sokağa çıkamaz.
Peki ikisi oynar mı?
Olabilir. İkisi oynarsa bu sefer Galatasaray'da merkez orta sahada Etebo Taylan oynatmak zorundasın ama. Oraya hareketli ve şeyci bir oyuncun kalmaz. Yani bir kenarda Feghouli, bir kenarda ee, şey Onyekuru'yu oynatacaksın. Merkez orta sahada iki tane dirençli adamın olması lazım. Çünkü Muhammed orta sahaya biraz geliyor ama Falcao gelmeyecek. Feghouli kısmen gelecek. Onyekuru hiç gelmeyecek. Orada iki tane savaşçı oynatman lazım. Yani şöyle bir fantazin yok. Efendim Trabzonspor'da Şenol Hoca yapmıştı. Selçuk Kolman oynatayım öyle yemezler yani. Etebo Taylan oynayacak o zaman.
Hı.
Yani dört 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 iki oynatırsan Etebo Taylan'la başlayacaksın. Orada Arda dışarıda kalır, Emre Kılınç dışarıda kalır, Emre Akbaba zaten dışarıda, Belhanda dışarıda kalır, Gedson dışarıda kalır. Kalır da kalır yani. Yani iki kanat. Bir altı numara, bir sekiz numara, iki forvet. Yani Galatasaray'da kim olursa olsun yemezler yani.
Anladım, anladım.
Mustafa, Mustafa Muhammed'in Galatasaray opsiyonunu kullandı e, diyelim. Kullandıktan sonra bir yurt dışı transferinde Türkiye rekoru kırar mı? Peki Mehmet abi böyle bir şey olabilir mi?
Bilmiyorum. Önce Galatasaray bir bonservisini alsın da bir cebine koysun ondan sonra. Ya onu bir alsın önce bir cebine koysun.
Değil mi? Daha bir bonservisi de alması lazım.
Doğru.
Evet.
Evet. Daha Galatasaray'ın öyle bir ikinci Ribery vakası ama yani az önce Fatih Hoca söylediğim şey, yönetim de sokağa çıkamaz.
Son
Yani Mustafa Muhammed'in almasın bonservisini X, Y, Z şekilde hakikaten bu sefer gerçekten sokağa çıkamazlar yani.
yani büyük bir sıkıntı olur. Ee, yani şu an spor kamuoyuna yani genel açıdan baktığımızda yüzde yüz övgüyle gidiyor Mustafa Muhammed. Yani nasıl yüzde doksan falan yüzde yüz övgüyle gidiyor ki e, gerçekten haklı bir e, performans sergiliyor.
Ya hak, ya hak veriyorum buna yani. Hak veriyorum.
Abi son bir soruyla e, istersen yayınımızı noktalayalım. E, şampiyon kim olur? Şimdilik şu anki mevcut şöyle durum.
Abi ne bileyim. Yok bilemem.
Yani yok yok şöyle soracağım.
Galatasaray, Galatasaray'ın kadro gücü var, Beşiktaş'ın oyun gücü var.
Yok şöyle soracağım. E, sizin şu an nasıl diyeyim o artık altıncı his mi derler ne derler ya da e, o hissiyatınıza göre ya da şu anki mevcuta göre.
Oyun, oyun gücü Beşiktaş'ta, oyuncu gücü Galatasaray'da ama Fenerbahçe bu akşam kazanırsa kafayı uzatabilir yani. Fenerbahçe başka bir yere gidebilir. O yüzden yani Fenerbahçe Trabzon maçını görmeden bu sorulara cevap vermek çok zor yani.
Anladım. Bir yüzdelik cevap alsak diyelim.
E, veremem.
Peki, peki. Teşekkür ediyoruz ee, sevgili Mehmet abi.
Çok
Teşekkür ederiz Mehmet
Ağzına
iyi günler çocuklar.
abi.
sağlık.
Çok sağ ol.
Ee, arkadaşlar e, diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Mehmet Ayan'a sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin.
Eyvallah.
Ee, videomuzu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sağlıklı günleriniz olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.